Gazi Paşa, Gazi Paşa'ya, canım feda Gazi Paşa'ya.
Gazipaşa'yı birlikte inşa edeceğiz, birlikte yöneteceğiz. Parası olmayan vatandaşın çoluğunun çocuğunun nikah akdini gerçekleştirmek için kendi mahallenizdeki düğün sarayında yapın diyorum.
Gazi Paşa'ya.
Benim Gazipaşa'da 4 teneke direkleri, 4 teneke yığınları arasında benim ak saçlı amcalarımın, başı yazmaklı nenelerimin ya da genç kardeşlerimizin öyle yağmur damlaları altında modern olmayan pazarlarda alışveriş durumu olmayacak. Daha güzel, Gazipaşa'ya yakışır bir kent bilincindeki alışverişini, pazar alışverişini oradan yapacak. Hemşerilerimin bir kent meydanında özgürce çocuklarıyla dolaşabileceği, trafik sorununun çözülmüş, ulaşım probleminin çözülmüş, otopark meselesinin çözülmüş olduğu bir Gazipaşa'yı inşa etmek istiyorum.
Sevda yakar saza gelir.
Gelin elinizi verin, gelin reyinizi verin, gelin Gazipaşa'yı birlikte yönetelim, birlikte kazanalım. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun diyorum hemşerilerim.